Parke öncesi yerlere kapronumuzu şöyle yaydık. Şuranın kapağını da söktüm. Orijinal gibi olacak orası da. Orijinal kendi kapağını kullanacağım. Herkes oraya alüminyum çıta dönüyor. O kadar kötü oluyor ki yani. Çok saçma bir şey oluyor. Niye orijinal şu plastiğini kullanmıyorlar? Hala anlamış değilim. Uyduramıyorlar büyük ihtimal. O bayağı düzgün bir şey olacak. Evet, parkelerimizi de döşedik. Süpürgeliklerimizi de kestik, taktık. Şu giriş bayağı hoş oldu. Orijinal plastiğini kullandım. Herkes buraya alüminyum köşe profili dönüyor. Şu kenarları böyle aralık aralık oluyor. Çok çirkin oluyor. Yani bu bayağı estetik hoş oldu bu şekilde. Neden bunu bu şekilde kullanmıyorlar da öyle bir şey yapıyorlar hala anlamış değilim. Şöyle komple bitti parkelerimiz.